T V sekiz İnt ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Bugün sizlere İstanbul'da hizmet veren Amerikan Tıp Merkezi'nden sesleniyoruz. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Teksen Çamlıbel karşılıyor bizleri. Kendisinden önemli bilgiler edineceğiz. Merhabalar, nasılsınız hocam?
Merhabalar, sağ olun.
Tanımak isterim hocam öncelikle kısaca sizleri.
Ee, ben kadın hastalıkları ve doğum profesörüyüm. Ee, Türkiye'de de tüp bebeğin ilk öncülerinden e, biriyim. Hatta İstanbul'da bizim ekibimiz ilk defa tüp bebeği yapmıştı. Daha sonra değişik branşlara ayrıldık ve şimdi bu güzel e, kurumda yine bu konuda çalışıyoruz.
Çok güzel hocam. O zaman sizler de dilerseniz e, uzmanlık alanınız olan tüp bebekten biraz bahsetmek isterim. Hocam e, sizler tüp bebekleri nasıl bir yöntem izleyerek tedavi gerçekleştiriyorsunuz? E, ne tür teknolojiyi kullanıyorsunuz? E, bu tedavide dinleyelim sizlerden.
Şimdi şunu söyleyeyim, e, <clears throat> tüp bebek son zamanlarda çok arttı. Çünkü giderek medeni toplumlarda e, kişiler daha geç evleniyor. Daha az çocuk sahibi olmak istiyorlar. E, ve çocuk sahibi, yani evlenseler bile çocukları daha geç vakitlerde yapmak istiyorlar. Dolayısıyla ortalama yaş arttı. Arttığı için de tabii doğurganlık biraz düştü. Bu yüzden tüp bebeğe ihtiyacı olan hasta sayısı gerçekten son on yılda ikiye katlandı diyebilirim. <clears throat> Ülkemizin şöyle bir şeyi var, avantajı var. Ee, hem Avrupa'ya nazaran, Amerika'ya nazaran çok daha ekonomik koşullarda çalışıyoruz. Hem de başarı oranlarımız onlardan gerçekten daha yüksek. Tabii ki kişiye gösterilen ilgi, alaka da bambaşka. Ee, Avrupa'daki sağlık sektöründe pek çok sıkıntılar var, çok uzun kuyruklar var, bekleme süreleri var. Ee, ve bizde tabii bunlar yok. Hakikaten bu konuda bir marka olmuş durumda Türkiye. Ee, bizler de öyle. Yaptığımız tedavilerde genellikle tabiatı e, taklit ediyoruz. Ee, kadının yumurtası toplanıyor ufak bir anestezi altında. Erkeğin spermle döllendiriliyor. Oluşan bebekler de anneye tekrar geri veriliyor. Ee, ama tabii e, son zamanlarda bu ilerleyen yaştan dolayı başarılı olduğu kadar başarısız tüp bebekler de artmaya başladı. Bununla ilgili neler yapılabilir? Pek çok yeni yeni teknikler var. Ee, bunun en basitini söyleyeyim. O da P R P denen bir e, tedavi. Hastanın kanı alınıyor. Oradaki kök hücreye benzeyen o üst tabaka yumurtalıklara enjekte ediliyor. Bununla ilgili e, bir takım gebelikler e, yayınlanmıştır. Yine üzerinde çalışılan bir konu da e, kök hücre tedavileri. Yağ dokusundaki ufak bir liposuction'la alınan e, kök hücreler yine konsantre edilip yumurtalığa verilebiliyor. E, bu da giderek ilerleyen bir teknoloji. Ve inşallah hani bunların ilerlemesiyle birlikte de e, bu başarısız tüp bebek sayıları azalacak. Yaşla ilgili e, sorunlar e, kısmen ortadan kalkacak.
Peki hocam, e, başarılı olduğu kadar başarısız olduğundan da bahsettiniz aslında sizler. E, bunun sebeplerinin altında neler yatıyor acaba? Neden başarısız oluyor bu yöntem?
En temel sebebi dediğim gibi e, kadının yaşının ileri olması.
Kadınlar belli sayıda yumurtayla doğuyorlar ve hayatları boyunca bunu tüketiyorlar. Kimisinde bu tükenme otuz beş yaşında oluyor, kimisinde kırk beş yaşında oluyor. Annenizin menopoz yaşına biraz bakar bu. Annenizin menopoz yaşını sorun, ondan on sene çıkarın. O yaş sizin çocuk sahibi olmaya niyetleneceğiniz en son yaştır diye ben böyle bir formülüm var ki genellikle tutar bu formül. Yani anne kırk ikide girmişse otuz ikiye kadar bu işi bitirin. Ha, bitiremiyorsanız, evlenmemişsiniz, e, o zaman da yumurtanızı dondurun. Allah'tan böyle güzel bir teknoloji de var artık günümüzde. Genç kızlar bize geldikleri zaman onların bu hormonuna bakıyoruz ve evlenene kadar yılda bir takip ediyoruz, böyle beklenmedik bir sürpriz olmasın diye. Çünkü bu erken menopoz denen hikaye de son zamanlarda arttı. O hormona bakarak ya da A M H hormonun, hormon belli bir seviye altına düştüğü zaman hemen yumurtalarınızı dondurun diyoruz. Onlar donduruluyor ve büyük bir rahatlama bu tabii. Gelecekte bu yumurtalar tüp bebek yapmak için o kıza üç sene, beş sene, on beş sene sonra kullanılabilir. Bunlar büyük faydalar. Bu konuda da tabii yurt dışından bize çok ciddi bir talep var. Ee, bizi talep etmenin bir nedeni tabii onlara paket programlar sunmamız. <clears throat> Yani hasta havaalanından alınıyor, getiriliyor, otele yerleştiriliyor, tedavisi bitene kadar yakından e, ilgileniyoruz. Sonra embriyoları koyduktan sonra ülkesine gidiyor. Dolayısıyla bu paket onlar için e, çok büyük rahatlık, çok büyük kolaylık. E, bir de bizlerin geçmiş, e, <clears throat> özgeçmişleri, çalıştığımız hastanelerin kalitesi tabii onları etkiliyor ve buna rağmen de çok ekonomik olarak çalıştığımızı söylemem lazım.
Şimdi hocam az önce kök hücre tedavisinden de bahsettiniz sizler. Biraz da bunu detaylandıracak olursak kök hücre tedavisi nedir? Nasıl bir yöntem izliyorsunuz bu konuda?
Şimdi bunlar araştırma safhasındaki tedaviler. E, kök hücre demek e, bir dokuya verildiği zaman o, o dokunun e, kendi özelliklerini e, hemen benimseyen ve o doku gibi olan hücre demek. E, <clears throat> mesela bunun insanlardaki hali şöyle. Diyelim ki kök hücreyi aldık, yumurtanın içine koyduk. Orada kök hücreler sanki yumurta gibi bir süre sonra oluşacaklar. Ümit bu. Ee, bununla ilgili kök hücreyi de genellikle yağ dokusundan alıyoruz. Bunlar özel yerlerde e, yoğunlaştırılıyor ve konsantre kök hücreler şeklinde yumurtalar enjekte ediliyor. Bu çalışmalar ciddi bir şekilde dünyada yapılıyor. İleride bel kemiğinden veya kemikten alınacak kök hücrelerle bu yapılacak. İleride belki kök hücreyi biz kendimiz laboratuvarda üreteceğiz. Ama bu konuda çok yoğun çalışmalar var. Biz de onların bir parçasıyız. E, ve bu konuda da e, ciddi talep alıyoruz.
Peki hocam, biraz da hastalarınız tarafından tercih edilme sebeplerinizden bahsetmek istiyorum. Ee, acaba bu yöntemler için hastalarınız bugüne kadar sizi neden tercih etmiş olabilir ve bundan sonra neden etmeliler sizce?
Yani ben tabii e, bu konuda bin dokuz yüz doksan yılından beri çalışıyorum. Çok tecrübeli bir ekibimiz var. Dediğim gibi İstanbul'da bu işi ilk yapan ekipteniz. E, ve işte gerek yurt dışı eğitimimiz, gerek Türkiye'deki e, çok eski tecrübelerimiz, e, uzun yıllardır bu konuyu yapmamız ve başarı oranlarımız. Artı bir de çalıştığımız kurumların kalitesi, e, aletlere, edevatlara, son teknolojiye uygun altyapıların olması, çok değerli embriyologlarla çalışmak. Bütün bunlar tabii bizim için e, bir tercih sebebi oluyor gibi görüyor e, hastalar. E, işin maliyeti tabii o da ekonomik ama en az onun kadar önemli tabii çalışan doktorların e, bu üstün kalitesi ve başarısı.
Peki hocam, e, sizlerden son sözlerinizi almak istiyorum. Acaba neler söylersiniz izleyenlerimize ve bugüne kadar sizi tercih eden hastalarınıza?
Evet, e, tabii ki tüp bebek e, zor bir teknoloji, e, üst bir teknoloji ve bu hiçbir zaman tek bir kişinin başarısı olacak bir şey de değil. Bir ekip işi. Çok değerli embriyologlarımız, e, çok değerli asistanlarımız, doktorlarımız, hemşirelerimiz, e, hepimiz bir ekibiz ve uzun yıllardır ayrılmadık birbirimizden. Bu da başarının bence sırrı. Bütün bu ekibime de, bize hizmet veren bütün arkadaşlarıma e, çok teşekkür ediyorum. Bize bu olanakları sağlayan hastanelerimize de çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu yolda böyle güzel bildiğimiz yolda e, gitmeye devam edeceğiz.
Hocam, e, bizler de sizlere vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür edelim. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere İstanbul'dan Amerikan Tıp Merkezi'nden seslendik. Profesör Doktor Teksen Çamlıbel'e vermiş olduğu değerli bilgilerden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz.